Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Cumayı Özürsüz Terk Eden bölümündeyiz. altı bin üç yüz yirmi altıncı hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim Cumayı zaruret, yani şer'i bir mazeret olmadan üç kere terk ederse Allah kalbini mühürler. Arkadaşlar, bu tehlikenin farkına varalım. Cuma'ya gitmeyen, Cuma'ya ara ara giden güzel kardeşlerim, lütfen bakın, karşınızda Allah'ın peygamberi var. Allah'tan haber veriyor ve diyor ki Cuma'yı üst üste üç defa mazeretsiz terk edersen kalbin mühürlenir. Ben de size bir soru soruyorum. Allah'ın mühürlediğini kim açabilir? Bir soru daha sorayım. Bu riski almayı nasıl gözünüz kesiyor? Bir soru daha sorayım. Allah'ın mühürlediği bir kalp taşıyıp sonunuzun cennetlik olma ihtimalini görüyor musunuz? Bir soru daha sorayım. Allah'ın mühürlediği bir kalbin sahibi cennete yakışır mı? Nereye yakışır? Lütfen arkadaşlar, lütfen. Üç günlük dünya, kısacık hayat. Yapmayın. Ya işler yoğun, vaktim yok, kendimi kötü hissediyorum. Yapmayın böyle şeyler. Gerçek bir mazeret olması lazım. Gerçek mazeret nedir? Mesela bizim ülkemizde oldu bu. Hiçbirimiz cuma kılamadık. Niye? Bir salgın hastalık vardı, yasaklandı. Olur. Sen hastasındır. Gidecek gücün kuvvetin yoktur. Olur. Bir hakiki meşguliyetin vardır. Yani bir hastan vardır. Hastanın başındasındır. Gidemiyorsundur. Olur. Yani senin bir hastan var hastanede. Onun acil doktor bir yere gönderir seni. Bir ilaç alman, bir şey temin etmen gerekir. Onun başındasındır, refakatçisindir. Olur. Başka bir şey gelmiyor benim aklıma. İş yoğun falan. Ya bugün yorgunum. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olamaz.
altı bin üç yüz yirmi yedinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, farz edelim ki sizden birinin şehirden bir iki mil uzakta davar sürüsü olsun da orada ot bulmak zorlaşsın ve daha uzaklara gitsin. Sonra cuma gelsin fakat o cuma namazına gelmesin. Bir cuma daha gelsin, o yine cuma namazına katılmasın. Üçüncü cuma gelsin, o yine de cuma namazına gelmesin. İşte Allah böyle birinin kalbini mühürler. Bakın arkadaşlar, bir önceki hadiste söyledim, tekrarlıyorum. Bakın tehlikenin farkına varın lütfen ya. Allah'ın kalbini mühürlemesi ne demek arkadaşlar ya? Ben aciz bir insan, size ait bir dolabı gelsem bir anahtar, bir zincir takıp mühürle kapatsam, kilitlesem, anahtar bende. Açamazsın değil mi? Açamazsın. Arkadaş, sana ait basit bir çekmeceden bahsetmiyoruz. Kalbinden bahsediyoruz. Mühürleyen de Allah. Cuma'ya gitmezsen Allah kalbini mühürler. İki kere iki dört. Bu kadar kesin. Her sözü doğru olan Allah Resulü buna haber veriyor. Bunu da seni sevdiği için yapıyor. Seni uyarıyor ki, seni korkutuyor ki sen bu hatayı yapmayasın. Velhamdülillah.